Oğlum siz burada boşuna yaşıyorsunuz lan. Hollanda'da her şey çok ucuz.
Yasin abi, Hollanda'da asgari ücret kaç para?
En düşük alan bin altı yüz elli euro alıyor.
bin altı yüz elli euro mu? Yani bin altı yüz elli çarpı otuz beş. elli yedi bin lira maaş alıyormuş ha. Güzel para alıyorsunuz.
Yasin abi sen orada ne iş yapıyorsun?
E-ticaretle uğraşıyorum.
Babamda çok para var.
Yani diyorsun ki Hollanda'da yaşam daha iyi.
Daha iyi ne demek? Çok daha iyi.
Peki Yasin abi, Hollanda'da on beş Pro Max ne kadar?
Vallahi buradan ucuz olduğu kesin.
AirPods ne kadar abi?
Bak ben bunu aldım. Çok ucuz.
Yasin abi be. Sen bunu bana hediye etsin. Hollanda'da daha ucuz alırsın.
Edim ne var ki? Ben saati daha ucuz alayım.
Yasin abi adamsın sen.
Yasin abi saatin de çok güzelmiş. Onu da bana hediye etsen sen oradan ucuz alırsın.
Edim oğlum ne var ki ha?
Yasin abi sen hangi marka model telefon kullanıyorsun?
on beş Pro Max kullanıyorum.
Yasin abi, Yasin abi şu on beş Pro Max'i bana hediye etsen sen Hollanda'dan ucuz alırsın.
Oğlum dur lan, ben isteyecektim.
Abi benim daha çok ihtiyacım var.
Tamam edeyim ki ne var? Ben daha ucuz alırım.
Yasin abi Allah razı olsun senden.
Yasin abi be. Gözlüklerin çok güzelmiş. Acaba onu bana hediye mi etsen? Sen Hollanda'dan daha ucuz alırsın.
Edim oğlum ne var ki? Ben zaten daha ucuz alırım.
Yasin abi senin cüzdanın var mı?
Var, ne var ki? İçinde de iki bin euro var.
Yasin abi bunu da bana hediye eder misin? Senin hatıra olsun.
Kızım senin canın sağ olsun. Saati ben Hollanda'dan yenisini alırım.
Yasin abi cebinde kaç para var?
Babamda çok para var. Hollanda'da çok kazanıyor.
Çocuk doğru söylüyor. Hollanda'da çok para kazanıyor.
E Yasin abi onlar Türk parası.
Euroları bozdurdum.
Yasin abi o Türk paralarını bana versen Hollanda'da geçmez o paralar.
Al veririm. Saati yenisini kazanırım.
Yasin abi senin bir araban vardı. O duruyor mu?
B M W mi diyorsun?
Abi be. Eve minibüsle gitmekten usandım. Arabayı bana mı hediye etsen? Sen zaten Hollanda'dan ucuz alırsın.
Canın sağ olsun senin. Ben saati Hollanda'da yenisini ucuz alırım.
Ya Yasin abi bu çocuk senin ufak mıydı büyük müydü?
Bu ufak olan.
Bu çocuğu bana hediye etsen. Sen nasıl olsa Hollanda'da bir tane daha yaparsın abi ya. Ne olur abi ya.
Senin canın sağ olsun. Benim Hollanda'da bir tane daha çocuğum var. Olmadı bir daha yaparım. Geç oğlum.
Yasin abi be. Ayakkabının çok güzelmiş. Sen Hollanda bir tane daha alırsın.
Hediye mi istiyorsun?
He yani Hollanda'da ucuz alırsın sen.
Alırım değil mi? Alırım alırım.
Alırsın canım abim.
Nasılsa her, Hollanda'da her şey daha ucuz. Ben yenisini alırım.
Yasin abi Yasin abi altında kilodunda var mıydı?
Lan siktir git, Hollanda o kadar da ucuz değil.